Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tom. Bugün arkadaşlar oyunu sizi tanıtacağım, kafa topunu. Ve arkadaşlar sizden çok sevdiğim bir şey olmuş. Yani takımda gelen iki kişi arkadaşım var. Yuko 123 ne haber? Bakın benim ismim Memo 123 ne haber? 123 ne haberler çoğaldı gibi. Hemen durun ya, ne oldu? Mobizen'i elleyemiyorum. Çık hemen. Aman aman. Aa, ücretsiz oyna. Hayır, yenilenmiş. Hayır ya, olamaz. Ben neden 20 seviye oldum? Aa, bu açılmış. Ne ki bu? Deneyelim mi? Ama bugün iki tane kafa topu şey gelecek. Bugün ikinci videosunu kaçırmayın. 20 seviye oldum. Az önce bir video çekmiştim ama telef oldu. Allah razı olsun onlardan. Telef olanlardan. Etkinlik gelmiş yeni. Altın yağmuru. Oo, bakın bakın 3 maç kazan ama ben yapmam. Neden? Çünkü boş iş. Bana göre. Kazı kazanmış. Nerede kazacağım ben kazanı? Kazanlar kazanıyor arkadaşlar. Söyleseniz yorumlar yazın. Evet arkadaşlar, takımlarda bakın birçok kişi bilmiyor. %1500 bakın takım, benim takımımdaki adamlar birçok kişi bilmiyor. Yemin ederim ki bilmiyor olabilirsiniz ama biliyor da olabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, buraya geliyorsunuz bak. Lig ödülleri. Bakın şuraya basarak lig ödüllerine geliyorsunuz. Şöyle mobizenimizi alalım. Şöyle altın sandığa basıp şuraya alın. Şuradan alın. Bunlar yapın. Bunları. Tamam mı? Ve buradan kariyer falan filan biliyorsunuzdur. Menajer almayın, boş iş. Kesinlikle almayın. O kadar boş iş ki. Bunu söyleyeyim. Bu benim bir öğüdüm. Görev yapın mı yapmayın mı? Bence yapmayın diyebilirim. Ve arkadaşlar size bomba özelliği göstereyim. Bomba özelliği. Bir dakika. Bakın. Bakın bir dakika. Şurada elmas var ya. Şuraya tıklıyoruz. Tıklayın. Şuradan aşağıya iniyoruz. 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 İndik mi? Özel teklif. Bakın morlu şey. Bakın bu. Bu kesinlikle gerçek paralı değil. Hatta ben alayım. Gerçek, ben zaten oyunları para yatırmam. Buradan basıyoruz. Altında 250 tane şeyi seviye atlamanın ne kadar kolay olduğunu gösteriyorum size. Bakın arkadaşlar, seviyem işliyor. Bakın bunu yapın. Kesinlikle yapın. Kesinlikle. Bakın size öğüdüm bu.
Bak hadi bak oyunu nasıl kolay seviye atlanır bak. Beleşten seviye. Ben bunu daha dün öğrendim. Daha 2-3 kez mi ne yaptım? Video özel bir kez yaptıydım. Şimdi basıyorum baya. Basın arkadaşlar, bakın bu kolay ya. Paranız varsa basın bakın. 52.000 param var da. Ben biraz basarım ama çok değil. Abartıya gelmem. Hemen şöyle. Bakın arkadaşlar burada videoyu izledikten sonra çıkın ve kafa topunun girin. Taraftarın yanındaki hediye kutusuna girin. Buradan bir sürü şey alacaksınızdır. %100. Ve arkadaşlar beni hani bu kostümleri nasıl aldığımı sormuşsunuz kulüpte. Buradakileri yapın. Bakın elmas veriyor. Ben bunu yapmadım. Paket çok almam ama arada sırada alırım. Elmas için yaparım onu. Böyle bir video. Daha çok detaylı anlatmamı istiyorsanız yorumları yazmayı unutmayın. Ve size merak ediyor musunuz bilmiyorum ve şunu yapmayı unutmayın. Ben 5.yim bu arada ligde. Kendi ligimde. Amatör 2'deyim ben. Nerede olduğunuzda yorumları yazmayı unutmayın. İyi gidiyorsunuzdur. Büyük ihtimal size güveniyorum ben. Yorumları yazın. Yazın. Evet arkadaşlar size bir önerim var. Kafa topu 2'ye kaç like gelsin? Bunu yorumlara yazın. Kafa topu 2'ye kaç like gelsin? Yorumları yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Like atın. Bastırın. Abone olun. 19-20 abone. 20 abone için delireceğim. 20 abone olun artık. Bay bay. Görüşmek üzere. Ama bizden gitti galiba diyeceğim. Gitmedi Allah'tan. Çok korktum. Bay bay. Görüşmek üzere.